Hayat İçtimaiye'deki Risale-i Nur talebelerinin vaziyetlerini taattür ettim. <clears throat> Risale-i Nur şakirtleri hakkında necatlarına ve ehli saadet olduklarına dair kuvvetli işaret-i Kur'aniye ve beşaret-i Alevi ve Gavsi'yi düşündüm. Siki Tasdiki Gaybiye'de işaret-i Kur'an'ı birinci şua, sekizinci şua ve sekizinci lemada Siki Tasdik Gaybiye'de İmam Ali'nin İmam Ali ve Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin beşaretleri var. Orada ismen söylüyor. Ya Said diyor. Ya Said'e cünübe fitan. Said diye söylüyor. Said bin dört yüz sene önce şey söylüyor. Hazreti Ali söylüyor. Hatta ey Kürt Said diyor. Üsüke Tasdik Gaybi orada. Mecmuatül Ahsap'ta kaynakları var. Futul Gayb'da Geylani Hazretleri'nin o bir şu ala şey Sike-i Tasdik Gaybiye'deki o kaynak orada. Ama Türkçe'ye tercüme edilen Futul Gayb, Türkiye'deki Futul Gayb etmemişler. Onu tercüme eden mu- muhipleri. Oysa sekiz yüz sene önce Geylani Hazretleri Ustad'dan ismen bahsetmesini tercüme etmemiş. Nazar muhabbet dağılır diye. Ebe gafil. Sen nasıl tasarruf ediyorsun Geylani'nin kitabına? Bu bir cinayet. İkincisi, Ustad'dan bahsetmesi şahsını düşürmez, tam tersine yükseltir. Niye? bin dört yüz sene sonrayı nasıl görüyor? Çünkü tasdik inşallah bir de onu yaparız. İsmen zaten böyle olmasaydı, delili şu doğru. Risale-i Nur gibi bir eseri mahkeme görmüş, tahkikat edilmiş, bilirkişi heyetinden bunu dinsizler grubu da ve İslam açısından din noktasında hata var mı diye İslam ulemasına da, ondan sonra felsefe dünyasına da, bilirkişiye de vermişler Risale-i Nur'u. Bulun hata. Bulun hata ya, elli sene bununla uğraşılmış. bin yedi yüz küsür defa bir kitap hakkında mahkeme olur mu? Yani bir devletin hudutlar dairesinde bir mahkeme beraat vermişse kaziyi muhkem olur. Bir de başka bir şehir bunu alamaz. Diyelim ki Eskişehir beraat vermişse Ankara alamaz veya Van alamaz, Malatya alamaz. Ne alırsa şu demek istiyor. Yani evet Eskişehir yaptı ama biz onu tanımıyoruz. Bir de biz bakalım bu işe. E, tanımıyorsun yani. Öyle oluyor yani. Onu beraat verdiğini sen yok ediyorsun. Bu şekilde e, bu kadar heyet Risale-i Nur'u elek gibi elemişler. Yok. Eğer o kaynaksız olsaydı veya o izah metne aykırı olsaydı ve böyle bir mana olmasaydı, uyduruk bir şey olsaydı, acaba olmayanı var diye iftira yapanlar onu ayyuka çıkarmayacak mıydı? Yani en azından delilimiz o, daha hiç bakmadan.
Bir gün hatırlatırsanız bir de onu yapın. Hani hep diyorum böyle, şunu hatırlatın, bunu hatırlatın. Unutuyoruz. Ey Kürt, zamanın Kürt Said'i diyor. Hazreti Ali diyor ya. Keşke Hasan dese yani. Keşke Hasan dese yani. Ey Darül Hikmet İslamiye'de diyor tabip olan diyor, e, esas hasta sensin, ilk önce kendini tabip ara diyor.